Ee, peki Y K S'ye son hafta kaldı. İşte bol bol deneme mi çözsün? Yeni bir konu eksiği var ama ondan da çıkacak, yetiştirememiş.
Evet. Evet.
Bir haftada girişse o işe anlar mı? Ne önerirsiniz?
Ya aslında şu var, e, yani şu ana kadar yapması gerekenlerin yüzde doksan dokuzunu diyebilirim ki yaptı artık yani.
Tamam.
Hani çok kısa bir zaman kaldı. Bundan sonra yani yeni bir konu öğrenmek için hani orada e, çok fazla vakit de yok.
Tamam.
Daha çok burada sınav çözmeye, deneme yapmaya ihtiyacı var onun. Ve ben şunu diyorum, son bir hafta hatta daha beş gün gibi bir süre kaldı. Burada öğrencilerimiz her gün düzenli denemelerini yapsınlar. Her gün düzenli denemelerini yapsınlar ama denemelerini normal standart bir sınava giriyormuş tarzında, işte normal saatinde süre tutarak, hatta kurşun kalem kullanarak, optiklerini ona göre işaretleyerek ona göre yapsınlar yani.
Hı, her gün. Süre tutarak. Hı. Bir simülasyon yaşasınlar. Beş gün boyunca sınavı yaşasınlar.
Kesinlikle beş gün boyunca düzenli olarak.
Hı.
E, yine bu bir hafta içerisinde mutlaka mutlaka uyku düzenlerine dikkat etsinler.
Hı.
Hani çünkü e, stresten, heyecandan e, sıkıntı yaşayabilirler. Mutlaka dikkat etsinler. Yemelerine, içmelerine mutlaka dikkat etsinler. Hani e, şu dönemde hani onları rahatsız edecek, daha önce yemedikleri yiyecekleri kesinlikle tüketmesinler bu anlamda.
Evet, evet, evet.
Ve diğer bir konu da e, sınav binalarına mutlaka gidebiliyorlarsa gitsinler. Yani şu anda sınav binaları belli bütün öğrencilerimizin.
Hı.
Hangi sınavda, hangi binada sınava girecekler, hangi derslikte, hangi sırada oturacaklarına dair belli.
Yani belirsizlik kaygı yaratır. Diyorsunuz ki bu kaygıyı azaltmak için gerekirse sınav salonuna kadar gidip görmelerinde fayda var.
Tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, bunu da yapmalarında fayda var. Yani son bir haftayı birazcık daha böyle motivasyon olarak da kendilerini rahat hissedebilecekleri bir tarzda olsun. Yani yine kendilerine de zaman ayırsınlar. Hani rahatlatsınlar.
Tamam. Yürüyüş yapsınlar.
Birazcık, tabii birazcık da sınav ortamından da uzaklaşmaya çalışsınlar şu anlamda yani. Hani sınavla ilgili muhabbetleri biraz bıraksınlar. Hani bazen şey vardır, böyle etrafta motivasyon düşüren konuşmalar geçebilir. Ya işte e, bu sene de olmadı, olmayacak, yapamadık falan.
Ya bu sene biraz zorlayacaklar gibi görünüyor falan.
Evet, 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 evet.
Ya da işte bu sene şimdi baraj puanlar falan kaldırıldı ya.
Evet.
Bu sene çok zor soracak diyorlar falan.
Aynen, aynen, aynen.
Hani böyle onları gerecek bu tür söylemlerden ya benim bir acelem var deyip hemen, hemen kaçsın oradan.
Kesin, kesinlikle.
Terk et orayı, <laughs> terk et.
Kesinlikle. Ben şey derim, onlardan uzak dur. Hatta şunu söylerim. Eğer siz öyleyseniz siz de kimseyle görüşmeyin ya.
<laughs> Yani evet, dolaşıma girmeyin.
<laughs> Yani hiç dolaşıma girmeyin.
Kendi kendinizi imha edip evinizin içinde durun.
<laughs> Ya, aynen.